Hatsan Protector Dampa Ayak stoklarımızda. Dürbün ayarının bozulmaması için ve dürbününüze zarar gelmemesi için kullanmanız gereken bir ürün. Gördüğünüz gibi yay mekanizması var. Geri tepmeyi kendi üzerinde sönümleyerek dürbüne zarar gelmesini engelliyor ve dürbünü e, sağlam bir şekilde sabitleyerek dürbün ayarının bozulmasını engelliyor. Eğer iyi bir tüfek kullanıyorsanız ve iyi de bir dürbün aldıysanız Protector dampa ayakla birlikte kullanmanızı tavsiye ediyoruz. Kolay av nokta com web sitemiz üzerinden en uygun fiyata temin edebilirsiniz.